Hadi be. Titan tamamen gelsin. Var ya, twerk atarım. Şunu da sil. Unit. Sell unit. Confirm sell. on beş coin gelecekmiş. Oo. İki tane var. Acaba silsem mi ya? Kaç lira verecekmiş? Aman yirmi beş coin'e değmez ya. Silmeye. Benim kaç tane şekerim varmış? üç yüz elli. Graveyard'daki Halloween Missions'lara baktığımızda beş yüz tane kendi kazanmamız lazımmış. beş yüz tane kazanınca yüz de bize veriyormuş. Gördünüz. Ez miydi? Ez. Kolay mıydı? Kolay. Ahmet'le hard modu bitirir miyiz? Bitiririz. Ee, o zaman kaç paramız olduğuna bakalım mı? Bakalım. Are you serious bro? Evet arkadaşlar, ben bir tanesini sileyim. Şunu sileyim. Zaten hiçbir şeye yaramıyor. Ahmet'le takas etmeyiz. Bende de var zaten bir tane. Yani insan bu kadar hızlı lafından dönebilir diyorum.